Arkadaşlar merhaba hepinize. Şimdi ÖSYM'nin 2020'de sorduğu klasikleşmiş ÖSYM sorularından bir tanesine bakacağız. Bu beyitler aşağıdaki eserlerden hangisinden alınmıştır? Bak, soruya geçmeden önce sizden bir istirhamım var. Lütfen Nazım türleri 1, divan edebiyatından özellikle. Tür kavramını lütfen unutmayınız. Divan edebiyatındaki türleri, nazım türlerini. İkincisi biçimleri iyi biliniz. ÖSYM'nin çok sevdiği, sormaktan zevk aldığı konulardandır. Yani bu şıklarda da verilmiş ya Harname, Şikayetname, Mantıkut Tayr, İskendername, Siham-ı Kaza. Bunlar tabi eserlerin özel ismi de. Bakın siz şunları iyi bilin. Tevhid nedir? Allah'ın varlığını, birliğini konu edinen eserler deyin. Aklınıza hemen gelsin, çağrışsın. Naat, Hazreti Peygamber'i anlatan şiirlerdir. Mevlid, Hazreti Peygamber'in doğumunu anlatan eserlerdir. Miraciye, bunu bilin. Hilye, Hazreti Peygamber'i tasvir eden, dış görünüşünü anlatan eserlerdir. Siyer, Hazreti Peygamber'in hayatının tamamını anlatan eserlerdir. Mersiye, şöyle yanlış bir bilgi var. Sanki sadece Hazreti Peygamber'in vefatını anlatır değil. Padişah olabilir, vezir olabilir, sadrazam olabilir. Önemli kişilerin ölümünü anlatan eserlerdir. Metiye'yi sakın unutmayın. Bakın Metiye, ben divan edebiyatı, bu AYT edebiyatı böyle kısa videolarla, 5-6 dakikalık videolarla bir tekrarını yapacağım ama şunu unutmayın. Metiye hem kasidenin içindedir hem de bireysel şekilde metiyeler de yazılabilir. Metiye neydi? Övmek amacıyla yazılan eserlerdi. Hicviyeyi unutma. Taşlamadır hicviye. Eleştirmedir. Hicviyeyi kesinlikle unutma. ÖSYM çok sever. Nazire bir başkasının şiirini överek yeniden yazmaktır. Tezkireyi sakın unutma. ÖSYM çok sever tezkireyi. Tezkire neydi? Şairlerin hayatlarının ve eserlerinin anlatıldığı eserlerdir. Gazavetnameyi unutma. Savaş konulu eserlerdir. Siyasetname adı üstünde. Seyahatname adı üstünde. Unutma. Seyahatname ÖSYM sever. Hatta şöyle bir soru sorabilir. Yukarıda bir parça verir. Bu metin aşağıdaki eserlerin hangisinden alınmıştır? Şıklarda hepsi olabilir. Seyahatname olabilir, siyasetname olabilir. Menakıbnameyi sakın unutma. Menakıbname böyle bir kenarda dursun. Evliyaların, Allah dostlarının anlatıldığı eserlerdir. Nasihatnameyi unutma, ÖSYM çok sever. Belki gelebilir nasihatname. Bu 14. soruya benzer. Bir metin verir. Hani o topluluk hesabında sürekli paylaşıyorum ya. Bu metin aşağıdaki parçaların hangisinden alınmıştır diye. Nasihatname gelebilir. Münşat resmi mektuplardır diyelim. Surname şehzadelerin sünnet düğünlerini ya da kızlarının düğün törenlerinin anlatıldığı eserlerdir. Bunları unutma. Bak şimdi. Batıl isteği haktan ayrıldım. Yanlış. Soruyu böyle okumuyorsunuz. Bu tarz sorular. Şimdi soru bir cepte mi? Cepte. Bu soru cebinizde. Buraya artı bir koydum. Sakın böyle yapmayın. Batıl isteği. Önce hemen aklına gelsin. Harname neydi? Bak kime ait olduğunu unutabilirsin. Harname bir eleştiri eseriydi değil mi? Harname, şeyhi. Şikayetname bak adı üstünde şikayet ediyorsun değil mi? Mantıkut Tayr, Gülşehir'in Sembolik bir eseriydi. Kuşların anlatıldığı bir eser. İskendername unutma, Ahmedi'nin kahramanlık hikayesi. Siham-ı Kaza neydi? Nefi'nin eleştiri eseri. Bak şimdi batıl. Şimdi diyeceksiniz ki iki tane eleştiri var. Biz nasıl bulacağız? Hatta üç tane eleştiri var. Harname, Şikayetname, Siham-ı Kaza. Burada üç tane eleştiri eseri var. Mantıkut Tayr sembolik bir eser. İskendername kahramanlık temalı bir eserdir. Bak ÖSYM zaten ince bir detay verir. Batıl isteği haktan ayrıldım. Boynuz umdum, kulaktan ayrıldım. Boynuz, hani kulak, tamam mı? Aklınızda çağrıştı. Ne yüküm bir nefes giderici var, ne biraz çekmeyle yarıcı var. Ger tonuzlara olmaya kuyruk, ah gitti kulak ile kuyruk. Kulağı ile kuyruk. Şimdi aklınızda şöyle bir çağrıştı. Eşek, kulak, boynuz. Boynuz umdum. Şimdi bu sana çağrıştırması gerekiyor. ÖSYM vereceği metni senin kafanda o esere direkt gitmen için birkaç tane böyle anahtar kelime verir zaten. Gidip de o metnin en zor kısmını, o metni buldurmayacak, o eseri buldurmayacak metni koymaz herhalde, değil mi? Bu neydi? Harname değil mi? Şeyhinin. Şikayet var mı? Var ama Fuzuli'nin. Şimdi sen zaten buradan bu eserin Harname olduğunu anladın mı? Anladın. Şimdi Mantık Tayr'ı anlamak için ÖSYM ne verir parçada? Kuşlarla ilgili bir şey verir. İskendername ile ilgili olması için ne verir? Ahmedi ne yapar? Savaşla ilgili temalar verir. Burada Fuzuli'ye dair bilgileri ÖSYM kesinlikle verir. Siham-ı Kaza'da Nefi'ye dair bilgileri kesinlikle verir. Şimdi sen kalkıp diyeceksin ki hocam bu eser eleştiri, şikayetname de bir eleştiri, Siham-ı Kaza da bir eleştiri değil. Bak dedim ya, sen zaten buradan bunun çok rahat olduğunu anlayacaksın. Yeter ki şıklarda verilen eserlerin içeriğini kesinlikle bil. İçeriğini kesinlikle bil ve o eserin kime ait olduğunu hafızanda canlandır. Soru çok basit, elinizin altına gelir. Gençler görüşmek dileğiyle, kendinize dikkat edin.